Abi her şuna bak.
Abi oraya gidilmez.
Abi oraya gidilmez.
Şimdi başkan, o bizi ilgilendirmez, o senin programın.
Başbakanım ben ilk hat bu acil eylem planı yok. Acil eylem planı hazır.
İlçemize bağlanan mahallelerimizin muhtarlarıyla bir araya geldik. Güzel de bir istişare toplantısı oldu. Aynı gitmiştik, misafir olmuştuk ama toplu olarak bir istişare oldu. Güzel değerlendirme oldu. Köylerimizi masaya yatırdık, mahallelerimizi masaya yatırdık, hizmetleri yatırdık. Şunu gördüm. AK Parti iktidarında, iktidarımıza, yerel yönetimine, AK belediyelere bir güven gördüm. Bize de büyük bir sorumluluk düşüyor. İnşallah seçime gidiyoruz. Destekleri bizim yanımızda, bizim de yüreklerimiz onların yanında. Nisan'dan sonra onlar için bizim sorumluluğumuz başlıyor. Buradan da ben hepsine söz veriyorum. Yeter ki istenilen hizmet olsun diyorum.
İnşallah. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Ferhat.
Abi sen geliyor musun? He, ben geliyorum. Allah var etsin. Hepinizi bekliyoruz.